Çalıştırdığı için önemli. <coughs> İyi kazandık onu. Güzel top deck'ti tabii. Ama tabii olasılık açısından öyle o kadar çok şanslı denmez arkadaşlar. Sonuçta destemizden tam on beş kart çekmiştik, öyle hatırlıyorum ben. O sırada tam on beş kart çekmiştik. Tam on beş kart çektiğimiz sırada ikişer tane olan kartlarımızdan birer tane çekmiştik. Absürt değil yani. Ama tabii o sırada iyi top deck'ti. yüzde on iki buçuk şansımız vardı. Kan grubum A galiba. İnmemiz lazım. Yani Wormhole Challenger'la kombolanabiliyor ama arkadaşlar olmaz. Böyle bir, böyle bir ağırlığı kabul edemeyiz. Boşa Wormhole olmaz. Playable harika top deck oldu. Şimdi üç tane beş manalık kart biraz ağır oldu arkadaşlar. Destemde dört tane beş manalık kart var. üçünü çektim. Biraz ağır. Of. Cola Zero bir yetmiş beşteki ekstra bonusu kaldırmış, artık bir buçuğa mı dönmüş? Bu böyle bir beş yıldır falan bir yetmiş beşti bunlar. Adamlar bize bonus veriyordu. Hmm, değişik. Bu çok kötü oldu tabii. Vallahi arkadaşlar inmedim açıkçası. İnmedim. Ama tabii çok çok kötü oldu. Kaçtı. Milimle kaçtı anasını satayım. Kusura bakmayın korkanlar için. Bu nasıl draw bu arada abi? Birader pardon, rankte miyiz anasını satayım? Senin kafan karışmış herhalde. Rankte değiliz. Burası arena anasını satayım. O da freezing. Abi gerçek mi ya bu iş? Oğlum bir dakika. Scavenger's Ingenuity, Face Talk'dan Freezing Trap, Diving Gryphon. Abi. Burası arena oğlum. Senin kafa karışmış herhalde. Rank listesine girmeseydin keşke. Okey. Ne yapıldı? Yani tabii ki öldürüldü değil mi? Moknat Allah'ım bu sefer de. Nasıl ya? Böyle saçmalık gördüysem ne olayım ha? Komik yani şu an bu an olan, şu an olan iş. Bayağı komik bir iş yani şu an olan. Abi bu nedir? Freezing Trap geliyor bir de random olarak. Ben banladım.
Komşular geri dönmüş galiba, çok mutsuzum. İğrenç seslerini duyuyorum şu an. Abi sinek çok ucuz kaçtı ya. Evet sağ ol. Isırdık ama. Abi bu... Abi nasıl? Abi standara girmeyen kart oynasana bir tane. Neyse ki Allah'tan oynamayı bilmiyorsun. O, o var. O, o bir avantaj tabii. Bir de oynamayı bileydim bayağı kötüydü bizim için de. Hmm. Hmm. Bu ölüyor. Buna bir tane vurursam ölmüyor yalnız. Wormhole Challenger. Wormhole Challenger'ımı kurtarmak ister miyim? İsterim. Niye istemeyeyim? Değil mi? Vallahi arkadaşlar I Challenge you to Mak'gora hiçbir işe yaramadı. İnanılmazmış. Oyunun başından beri elinde tutuyorum. Unleash the Hounds. Abi well played ya.
Tenacity is admirable.
Baba sen bizde eğleniyor musun ya? Sen hayırdır?
Be denied.
İki Diving Gryphon. Her biri çekiyor bu arada. Hata olmasın yani. Çekiyor adam Diving Gryphon'larla. Oğlum bu nasıl bir deste? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Standart playable olmayan bir tane Evasive Chimera indi adam. Abo. Hah. Yine bir tane normal bir kart çıktı biraz. Peki. Yine tabii kart dezavantaj oldu bizim için. Yani arkadaşlar adamın kart sayısına bakar mısınız? Hiç eksilmiyor adamın kart sayısı. Böyle kart var elinde bir sürü. Çok değişik. Bir şey yani şaşırıp kaldım yani o olaya. Abi Scavenger's Ingenuity ile Feystalker çekiyor. Ondan masaya Freezing Trap çağırıyor. İki tane Diving Gryphon oynuyor. Onların her birinden birer tane rush'lı kart çekiyor. Hani life kalmadı ya bende. Allah Allah.
Evet. Rakibin armor'unu kırabiliyorum şu an. Çok önemli benim için. E biraz vuralım. Şurada bir yerde şimdi gördüm. Abi çok huzursuzum ya. Baksana şurasını işte ısırdık kaşı kaşı, sonra yara ettik orayı. Ya bu soysuzlar da geldi ya yine.
A place
Yani gireyim abi, ne yapayım? Arkadaşlar yani değer olarak yenmek imkansız. Adam üç mana dörde bir. Yani Shadow Bolt atıp kart çekiyor adam. Ya böyle bir dünya. Oğlum çok fena yakın oldu, özür dilerim. Ve kaçtı yine galiba. Bazen elin arasından kaçıp kusura bakmayın ya. Cesedini görmüyorum değil. Elimde de yok. Şivar harikasın. Çok güzel. Harika. Harika ötesisin. Kusursuzsun ve mükemmelsin. Okey, devam edelim. Bir silah milah çekeydim iyiydi.
Gotcha.
Zephrys gelse kazanacağım. Abi yine kaçırdım ya. Yanağımı yedi şimdi. Ya abi bu çok terör oldu ya. Çok büyük terör oldu ya. E tamam abi, Markshot'tan Markshot bulma artık ya. Abi iki ayrı Markshot yaz.
Your tenacity is admirable.
Abi. Abi ikinci şey bu. Ya artık küfredeceğim be abi. İki Şivara niye oynuyorsun? Geri zekalı yaratık.
Gotcha.
Abi iki Şivara, iki, iki Markshot. Çok güzel. Öldürdüm bu arada. Üç Markshot. Güzel. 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 Komşular gelmiş. Duyuyorum seslerini. Tepemde bağıra bağıra konuşuyorlar. Yalnız sineğe ne vurduysam elimden çıkmak bilmedi. Canım. Bir dakika canım, durur musun? Geleceğim şimdi. Adam ne yaptı? Yine altı bin sekiz yüz ellinci Markshot'ını attı. Şimdi burada lethal veren bir kart var mı?
Şimdi bu adam bu oyun oynuyor ve bana şansa bak mı diyorsunuz arkadaşlar? Ben yiyeceğim sıradan ya.
I will hunt you down.
Lethal yok değil mi? Ben vurup e, şey alacağım. Vuracağım, Hero Power basacağım ve şey alacağım.
Your wish is my suggestion. Make haste.
Pyroblast alacağım. Geldim canım. Ne istersin? Gelsin istersen. Evet. Evet, ne aldım biliyorsun değil mi akıllı çocuk?
Look upon me, the aspect of death.
Necocuğum ne oldu? üç Mark Shot, iki Diving Gryphon, iki Scavenging Shivara. Oyundaki en iyi kartı etmez. Oyundaki en iyi kartı etmez abicim.